Merhaba. Şimdi bu, bu şeyleri dediğim gibi bu aslında hiç iyi bir şey değil. Sebebi şöyle. Bunlar çok güçlü bir mıknatıs. Bunu da yemin edebilirim. Yemin billah ki bunlar bir kitabı yırttı. Yırttı. Yani şöyle diyeceğim. Şimdi, şimdi demir bir cetvel aldım. Ya bu şey burada. Bunu böyle koyamam. Koyarsam işim bitti demek. Yani hiç iyi şeyler yaşanmaz demek istiyorum. Bak şu an burada bir kutu var. Atıyorum. Çıkmıyor. Zor çıkıyor. Yani bırak diyorum ki olmuyor ama vurunca bak bak yapıştı şu an. Çıkmıyor. Vuruyor. Vur, vursan çıkmaz. Yani bu cetveli aldım, bir kısmını buraya yapıştırdım. Ondan sonra aldım. Diğer kısmını da yapıştırdım buraya. Al sana silah oldu bu. Çok sert ve çıkmıyor. Yani bunu yapıştırdım. Hadi eyvallah. Bak çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Bu hiç çıkması çok zor. En az bir çekiçle vurman lazım. Hatta çekiçle iki kez vurman lazım. Çok çok zor çıkıyor ama ama tabii ki de bunun her yeri yapışmıyor. Her yeri yapışmıyor. Sadece şurada gördüğünüz yerler yapışıyor. Yani bak yapıştı. Çıkmıyor. Herkes denese çıkmaz. Bu çok zor bir şey. Çıkacak gibi bir şey değil bu. Çıkmıyor. Aa, bu artık yapıştı. Bitti artık. İşi bitti. Bu kutu sonsuza kadar yapışıyor. Yeminim billah ederim bu bir kitabı yırttı, parçaladı diyor. Yani bir sayfasına bunu koydum. Burada sayfa var. Böyle yaptım. Fış. Yapıştı, çıkmıyor. Yırtılıyor. Yani anladığınız öyle. Bundan dolayı bu tarz mıknatıslara çok dokunmayın. Ah! Elim acıdı. Bitti. Herkese buradan bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.